Aster Asansör'den Kaptan Sabri ve Şevket'le birlikteyiz. Sabri, senle başlayalım. Galip geldiniz yine. Güzel bir maç. Maç hakkındaki düşüncelerini alalım.
Maç çok iyi geçti. Tahminimce Rakipbul tarihinin belki en güzel maçlarından biriydi. Rakip çok iyi mücadele etti. Tabii biz kadro kalitemizle biraz e, üstündük. Galip gelmesini bildik. Yolumuza ilerliyoruz. Yolun sonu dediğim gibi her zaman şampiyonluk. Çok güzel ilerliyoruz. Sözü arkadaşım Şevket'e bırakıyorum.
Teşekkürler abi, bravo.
Teşekkürler Sabri. Şevket, sendeyiz.
Bugün de kazanmayı bildik. Ee, bir serimiz de var zaten bildiğiniz gibi. Bir maç yenildik. Onu da şanssızlık olarak görüyoruz. Bundan sonraki maçlarda rakiplerimize başarılar diliyoruz. Ada Simit bizi ilk kez bu kadar zorladı. Sanıyorum da maç hakkımızı artık onlarla doldurduk. Ee, Kalan maçların herkese başarılar. Artık playoff'ta konuşacağız. Ee, bugün bir de üç rakamlara ulaştık Sabri abi. Bir ligin üzerinde yüz puanımız oldu.
Evet, çok iyi ilerliyoruz.
Ee, rakip bu tarihinin yüz puan olan ilk takımıyız şu an.
Çok şükür.
Bu sene. <laughs> Altını çizeyim. Herkese başarılar. İnşallah aynı şekilde, aynı azimle, aynı güçle devam.
Teşekkürler Şevket. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.